Merhaba arkadaşlar. Üretim yönetiminin 6. ünitesi olan üretim ve kaynak planlaması ile ilgili şimdi size bir soru çözmek istiyorum. Sorumuza geçecek olursak, malzeme gereksinim planlamasının kapalı çevrim malzeme gereksinim planlaması olmasını sağlayan faaliyet aşağıdakilerden hangisidir? Yani ilk zamanlarda malzeme gereksinim planlaması kullanılmaya başlandıktan sonra bir süre sonra bu malzeme gereksinim planlaması bir takım eksikliklerinden dolayı istenilen performansı işletmelerin almasını engellemeye başlamıştır. Buna bağlı olarak da daha sonra kapalı çevrim malzeme gereksinim planlaması ortaya çıkmıştır. Bu kapalı çevrim malzeme gereksinim planlamasının ortaya çıkmasında en önemli nokta üretimde kullanacağımız kapasitenin de gerçekten elimizde olup olmadığını, bu kapasiteye bizim yeterli kapasitemizin olup olmadığının belirlenmesi önemli olmuştur. Bununla birlikte kapalı çevrim malzeme gereksinim planlaması dediğimiz sisteme dönüş söz konusu olmaktadır arkadaşlar. Şıklarımıza bakacak olursak ana öğretim programının güncellenmesi diyoruz. Ana öğretim programının güncellenmesi burada kapalı çevrim planı olması sağlayan bir faaliyet değildir. B şıkkı kapasite durumunun kontrol edilmesi. Evet, kontrol ederek biz ana öğretim programına bağlı olarak hangi üründen ne kadar üreteceğimizi belirledikten sonra bunlara bağlı olarak biz kapasitemizin ne olduğunu, bu kapasitemizin yeterli olup olmadığını da belirlemek için biz burada üretim kapasitemizi kontrol etmek durumundayız. Bu da evet bu kapalı çevrim malzeme gereksinim planlaması olmasını sağlayan faaliyet olarak karşımıza çıkmaktadır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. C şıkkımız siparişin talebin üzerinde verilmesinin bir ilişkisi yoktur. Siparişin talebin üzerinde verilmesi kimi zaman belirli işletme politikalarına bağlı olarak yapılabilir. Ancak bunun kapalı çevrim malzeme gereksinim planlaması olmasını sağlayan bir faaliyet değildir. Üretim emirlerinin talepten bağımsız verilmesi, genelde üretim emirlerinin talepten bağımsız verilmesi söz konusu olmamaktadır. Ancak belirli durumlarda üretim belirli bir seviyede tutabilmek için bu yapılabilmektedir zaman zaman. Ama bunun da malzeme gereksinim planlaması, kapalı çevrim malzeme gereksinim planlaması olmasını sağlayan bir faaliyet değildir. Çalışan sayısının arttırılması olan E şıkkımızın da bununla bir ilişkisi bulunmamaktadır. Dolayısıyla bizim burada doğru şıkkımız kapasite durumu kontrol edilmesi olan B şıkkımızdır.